Ben e, farklı kumaşlar üzerinde çalışıyorum. Direkt pratiğime böyle başladım. E, eğitim döneminde işte annemler zamanında pazarlarda bu kumaşları satıyorlardı. Sonradan masa örtüsüne geçtiler. Ben de direkt o çocukluğumdan beri o kumaşlarla beraber büyüdüğüm için iki göz e, odada onları şu an değerlendirmeye başladım. Onlarla farklı bir bağ kuruyorum ve onlar benim için aslında sadece kumaş değil, bazen böyle bir kişilik gibi oluyor. Çünkü her kumaşın farklı bir e, dokusu olduğu için fırça her seferinde aynı hareket etmiyor. İşte resim yaparken kendimce şeye başladım. Paleti tamamen sınırsız kullanmaya başladım. Çünkü bilmiyorum, ben genel olarak sınırların çoğunu sorguluyorum. Hani iyidir kuralların olması da çoğu eskiden kalma olduğu için neden var, neden, ne kadarı gerekli diye resmederken bunları sorgulayıp aslında oraları tamamen kırmaya çalışıyorum ki kendimce kırıyorum. Öyle başlarken işte baştan akrilik, sonra yağlı boya derken aklınıza gelen tüm malzemeleri, resim malzemelerini kullanmaya başladım. Renk olarak da ne kadar çok renk kullanmaya başladı, e, kullandıkça daha böyle bir hem eserlerim canlandı hem kendi ruhuma daha hitap etmeye başladığını görüp böyle artık kendimce bir e, kendim hibrit dünyalar diye adlandırdığım bir gezegen e, yaratmaya başladım ve bunu birkaç senedir böyle sürdüm. Aslında direkt böyle başladım açıkçası. E, aşağı yukarı altı senedir göçebe hayatı yaşıyorum ve ortalama bir sene, yani senede bir taşınıyorum. Benim için önemli olan mesela kişisel sergi olduğu zaman, önden bilgim olduğunda gidiyorum oraya, o ülkeye veyahut da o şehre. Orada yaşayıp orada üretmeyi tercih ediyorum. Çünkü e, bence kültürlerin ayırt etmek biraz, hani farklı kültürlere sahip olduğumuz güzel ama bunları bir nevi ayırmak ve değerlendirmeyi doğru bulmuyorum. Ee, işte o yüzden işlerimde de gittiğim yerlerin, nasıl diyeyim, bende kalan etkiyi direkt birebir aktarmaya çalışıyorum. Bu serginin ismini Rüyalı olarak koyduk.
Normalinde sergilere hazırlanırken benim önden e, direkt net bir konseptim ya da bir temam yok. Çünkü dediğim gibi ben birkaç senedir hep bu gezegenin farklı farklı parçalarını yarattığım için bu hep böyle devam edecek büyük ihtimalle. Ama buraya İstanbul'da şimdi ikinci gelişimde şeyin farkına vardım. İstanbul'un zaten bir farklı bir, bir havası var insanların. E, yani farklı bir, bir, ben ruh halim bir değişiyor burada açıkçası. Daha çok böyle bir gün içerisinde olsun, uyurken olsun rüyalarım daha bir yoğunlaşıyor. Artı e, işte burada memleket sorusu olur ya, işte nerelisin? Ben o kısmını bir yerde anlıyorum, öte yandan orayı da kabul etmiyorum. Yani çoğu zaman sırf baba söylenir ama hem anne hem baba ikisi bir araya gelmesi gerekiyor ki ben de orada sordukları zaman artık aslında şey demek istiyorum. Ya dünyalıyım, zaten çoğu zaman ya şey diyorum işte anne baba Kars, baba tarafı Sivas falan. Orada bir şaşırıyorlar. Ben bana kalırsa şu an dünyalıyım diyorum ama belki bir iki seneye kalmaz rüyalıyım diye artık böyle bir cevap verip kendime sanki doğru cevabı veriyormuş hissi yaratmak istiyorum. Summart'a güzel, çok sevdiğim, takdir ettiğim bir arkadaşım, kendisi ressam Metin Çelik sayesinde Zeynep Hanım'la tanışmış oldum. Bana e, bu sektörde mutlaka tanışmam gereken Zeynep Hanım'ı e, nasıl diyeyim, bizi e, meç etti diyebiliriz. Ben zamanla Mamut Art'a katıldığımda iki bin yirmi birde o zaman, e, o zamandan beri Zeynep Hanım'la bir diyalog halindeyiz. Ama sanırım bundan bir buçuk sene öncesi e, farklı bir sergide tanışmış olduk. Eserlerimi zaten internetten takip ediyordu. Onun da farkındaydım ve görüşüyorduk e, arada. Sonra böyle bir e, sohbetleşerek, bir arada buluşurken, burada karşılaşırken bir şey oldu. Bir ufaktan bir bir soruldu mu acaba beraber yapsak mı diye. Ben seve seve tabii kabul ettim. Çünkü e, açıkçası ben insanlara bakıyorum ilk öncelikle. Zeynep Hanım'dan aldığım enerji ve o samimiyeti bu sergiyle teşekkür etmek istedim açıkçası. Ve ilk defa böyle bir White Cube'da da sergim oluyor. O da bir farklı bir şey oldu. Nasıl desem, bir tecrübe, bir deneyim oldu. Normalde hani mekanı daha çok dahil edip e, orada bile kırıyorum aslında. Ama burada bir şekilde hiç gerekmedi. Çok böyle güzel, e, nasıl diyeyim, bir dengeli bir, bir, bir huzur alanı yaratıldı.
Rüyalı aslında e, dünyadan, yaşadığımız yeryüzünden daha farklı e, bir yer olarak algılayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü e, burayı öncelikle farklı bir gezegen olarak düşünmemiz gerekiyor. E, Rüyalıyı da aslında serginin ressamı olarak e, görmek e, gerekiyor sanıyorum daha iyi anlayabilmek için. Uğur çok e, farklı kimliklerin e, bir arada olduğu bir dünyada e, yaşamış, öyle bir yerde büyümüş. Evinin kapısı çok farklı bir dünyaya açılmış. E, ve aslında resimlerinde gördüğümüz o rengarenk dünyada çocukluğundan e, geliyor. Bir araya gelemeyecek, gel, gelme ihtimalini düşünmediğimiz renkleri, figürleri hepsini bu şekilde bir araya getiriyor. Rüyalı kelimesi aslında böyle düşündüğümüz gibi hülyalı, hülyalı bir alem değil de rüya ve gerçeğin bir arada olduğu, aslında bugünün, dünün, yarının ve geleceğin hepsinin rüya kavramında, yaşam kavramında bir araya geçtiği bir alem. Çünkü onun aslında doğup büyüdüğü yer de böyle bir yer. O evinin kapısının açıldığı renkli dünya, farklı kültürlerin, ırkların, dillerin konuşulduğu ve içinde büyüdüğü yerde bambaşka imgelerin, figürlerin, renklerin bir araya gelmesini kolaylaştırdığı bir zemin hazırlıyor ona. Bu çok kültürlü yapıyla büyümesiyle birlikte de aslında onun inandığı bir dünya var, hibrit dünya. Kürasyon kısmından da bahsedecek olursak aslında eserler çoğu zaman kronolojik sıra ya da işlerin birbiriyle, resimlerin birbiriyle ilişkisiyle birlikte tasarlandı, yerleştirildi, yerleştirdim. Çünkü atölyesini sık sık canlı şahidi olabildiğim için, görebildiğim için eserleri nasıl yaptığını ve aslında bir kumaşa resmi başlarken bir diğerini de aynı anda yaptığını gözlemlediğim için çoğu zaman onları yerleştirirken de birbirinden ayırmak bazen zor olabiliyor. Çünkü o aradaki ilişkiyi, renk paletindeki uyumu da görebildiğim için yerleştirmenin çoğu bu şekilde şekillendi. Tabii ki farklı zamanlarda yapılmış, farklı atölyelerde yapılmış resimler olduğu için de bu durumlarda da eserlerin birbiriyle olan ilişkisini özellikle gözlemledim. E, enstelasyon e, Uğur'un e, özellikle büyük boyutlu çalışmalarından birisi, zaten çok e, fazla e, boyut, büyük ölçülerde resimler yapıyor. Ve enstelasyonda aslında onun e, imzalarından birisi diyebilirim. Resimlerini Göçebe bir hayat yaşadığı için yolculuklarında yapıyor e, ve son bir buçuk yılda yaptığı eserler burada e, sergilenmiş durumda. Kimileri özellikle küçük kağıtları işlere yaptığı resimler, e, genellikle farklı yolculuklarda, farklı seyahatlerinde e, o yol üzerinde yaptığı resimler. E, farklı yerlerden olanlar var. E, genellikle İstanbul olsa da e, aslında Japonya, Basel, e, Almanya e, gibi farklı ülke ve şehirlerde, bu ülkelerin şehirlerinde yaptığı resimler bulunuyor.